Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bildiğiniz üzere dünya genelinde bir virüs salgını bulunmakta. Ne yazık ki bu virüs salgını ülkemiz Türkiye'ye de bulaşmış durumda. İnşallah çok fazla yayılmadan bir şekilde bunun önlemi alınır ve bir an önce kurtuluruz diyerek başlamak istiyorum. İrlanda'da arkadaşlar durumlar çok kötü gitmeye başladı. Virüs çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı ve her yer şu anda kapanmaya başladı diyelim. Şu anda kolejler, okullar ve bunun gibi benzeri yerler arkadaşlar 2 haftalığına, yani ayın 29'una kadar kapatıldı arkadaşlar. 29 Mart'a kadar her yer kapalı olacak. Bu yüzden buraya gelecek olan arkadaşlara tavsiyem şu anda buraya gelmeyin arkadaşlar. Sebebini tekrardan söyleyecek olursak ve vakalar çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Toplamda şu anda az önce okuduğum bir habere göre arkadaşlar dün 43 vaka vardı. Şu anda 70'e çıktı. Yani bugün 27 yeni, yeni vaka geldi ve bir tane de ölüm gerçekleşti arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi sonuç olarak baktığımız zaman vakalar çok hızlı ilerliyor. Devlet herkese izin vermiş durumda. Yani kurumları vesaire kapatmış durumda. Buraya dil okuluyla gelecek arkadaşlarımız olabilir. Bu kurumlara gelecek olan arkadaşlar bunları göz önünde bulundursun. Yani buraya bence şu anda gelmeyin arkadaşlar. Vizesi çıkmış olan arkadaşlarımız olabilir. Onlar da şu şekilde bir yol izleyebilir arkadaşlar. Vizeniz çıktıktan sonra 3 ay boyunca buraya girme hakkınız var. 29 Mart'a kadar onu bekleyin. Bu süreçte en azından bu süreci analiz edin. Analiz ettikten sonra 29 Mart'tan sonra bakalım neler olacak. Bunları bir görün. Ona göre hareket edin derim size. Şimdi 29 Mart'tan sonra eğer ki vakalar artarsa, ki gördüğünüz gibi artık çok hızlı bir şekilde artmaya başladı Dublin'de de. Pardon, İrlanda arkadaşlar, Dublin'de değil. Yani ülke olarak, genel olarak bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü İrlanda'nın genelinde olan bir vaka sayısı bu. Eğer ki devam ederse bu şekilde artmaya, buraya giriş çıkış yani uçuşlar vesaire de durdurulabilir arkadaşlar. Yani İtalya gibi olabilir. Çünkü buradaki olan vakaların sayısı 70'e ulaştı ve 70'e ulaşmasındaki en büyük etken son hafta. Yani en büyük süreç olarak düşündüğüm zaman son hafta, belki de 3-4 günlük bir süreçte bu vakaların sayısı artmaya başladı. Daha öncesinde 10 taneydi, bu 15 oldu. 3 tane 5 tane günlük geliyordu ama birden 10 tane, 20 tane, 30 tane derken arkadaşlar bugün bir saat önce açıklanan habere göre şu anda toplam 70 tane vaka bulundu. Onun haricinde arkadaşlar bu haberleri kontrol edebilmeniz için irishtimes.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Hemen aşağıda videonun altında link olarak da paylaşacağım. Güncel haberler orada bulunuyor. Peki vakalar artınca neler oldu? Dediğim gibi ülkenin başbakanı Lee bir açıklamada bulunuyor arkadaşlar. Açıklamada işte bu okulların vesaire kolejlerin artık 2 haftalık süreciyle, yani 29 Mart'a kadar kapatıldığını söylüyor arkadaşlar. Bunun haricinde bu açıklamadan sonra marketler arkadaşlar boşaltılmaya başlandı. Marketler bildiğiniz böyle belki de tüm koridorlarında sıra var arkadaşlar. Hepsi marketten bir şeyler almışlar, stok yapmaya çalışıyorlar. Özellikle ekmek ve tuvalet peçeteleri vesaire hiç kalmamış desem yeridir. Çünkü bulunmuyor. Yani makarna, ekmek, tuvalet gibi ihtiyaçlarında kullanılabilecek zorunlu ihtiyaçları insanların karşılayabilecek durumları da direktmen stok yapmaya başladı insanlar. Bunları direktmen yedekliyorlar. Neyse. Bu yüzden buraya gelecek arkadaşlar bunları göz önünde bulundurmasını rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü tehlikeli bir durum olabilir. Yani vakalar artabilirse sıkıntılı olabilir. Yani uçuşlar iptal edilebilir. Örneğin İtalya'yı düşünün şu anda. İtalya'da birden çok hızlı bir şekilde yayıldığı için uçuşlar falan iptal edildi. Bu yüzden aynı durum burada da olabilir. Kontrollerini gerçekleştirin. Bir süre takipte kalın. Dediğim gibi bu haber sitesini takip edebilirsiniz. Irish Times gazetesini takip edin arkadaşlar. Güncel olarak haberler paylaşılmakta burada. Çok hızlı anlatıyorum. Çok zamanım yok çünkü. Hemen bahsedip kapatacağım. Onun haricinde belki videonun sonunda arkadaşlar bu haberlerden birkaç tanesini ekleyebilirim. Onun haricinde de marketlerden çekmiş olduğum fotoğraflar vardı birkaç tane. Rafların boş olduğu. Onları da görmeniz açısından videonun sonunda ekleyebilirim arkadaşlar. Onun haricinde başka neden bahsedebilirim? İnsanlar çok fazla dışarıya çıkmıyor desem yalan olur. Şu anda çok böyle sokaklarda bir boşaltılmışlık yok. Fakat buraya gelip Deliveroo, Uber gibi işleri yapacak ya da yapmayı düşünen arkadaşlar için de hemen bir açıklama yapmak istiyorum. Bu işlerde arkadaşlar neredeyse durma seviyesine geldi. Ben yapmıyorum, bilmiyorum o işleri tam olarak. Fakat yapan arkadaşlarımdan aldığım bilgileri size aktarıyorum. Şu anda Deliveroo olarak bildiğiniz hani bisikletle sipariş dağıtma işini yapacak olan arkadaşlar, bu işlemler neredeyse durma noktasına geldi. Yani çıkıp akşama kadar durup sadece 3 sipariş alan ya da hiç sipariş alamayan arkadaşlar olabiliyor, bilginiz olsun. Bu yüzden bunu da aktarmak istedim sizlere. Tabii bunlardan daha önemli olan şey bence ülkeye şu anda giriş yapmayın, beklemeniz gerektiğini düşünüyorum. En kötü ihtimal 29 Mart'a kadar bir bekleyin. Sonucunda neler olacak? Vakalar bu şekilde artarsa çok tehlikeli olabilir. Hatta benim bazı arkadaşlarım şu anda Türkiye'ye döndü. Yani arkadaşlarım ya da arkadaşlarımın arkadaşı vesaire Türkiye'ye döndü. Diğer ülkelerden insanlar da bazıları geri dönüyor. Bu yüzden bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Vizesi çıkan arkadaşlar da dediğim gibi 3 ay vakitleri var. 3 ay bu vakitlerini beklesinler arkadaşlar. Daha sonra eğer ki bir sıkıntı olmazsa yine tekrardan gelebilirsiniz. Bence acele etmeyin. Şu anda işleminizi durdurun, gelmeyin.
Ki şu anda hemen gelecek olan arkadaşlar da zaten 2 hafta her yer kapalı olduğu için buraya gelip ne yapacaksınız? Şu anda yani boşuna para harcayacaksınız, boş boş bekleyeceksiniz, dil bilmiyorsunuz, yer bilmiyorsunuz. Zaten insanlar panik halinde. Bu yüzden şu anda gelmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şu an söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi marketlerden çektiğim birkaç fotoğraflar vardı. Onları eklerim. Onun haricinde gazetelerden birkaç ekran fotoğrafı alabilirim arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.